Evet arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda son 2 senenin TYT sorularını çözeceğim size. 2019 ve 2018. Hemen başlayalım 8. soruyla. Çok klasik bir soru arkadaşlar. Her sene gelmesi olası bir soru. Adı ve element sembolü hangisinin doğru olduğunu soruyor. Evet, magnezyumun Mg, civanın Hg, bakırın Cu, çinkonun da Zn olması gerekiyordu. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'a gider. Evet arkadaşlar 9. soruyla devam ediyoruz. Ben şöyle yanına yazdım sizin için. X, Y, Z element atomları ile ilgili hangileri doğrudur? X, Y aynı elementin izotop atomlarıdır diyor. Arkadaşlar proton sayısı kriminal kimlik aynıysa bunlar aynı elemente aittir. Z element atomunun elektron ve nötron sayıları eşittir diyor. Z element atomunun 11 protonu var ve 11'de arkadaşlar şu şekilde nötronu var ve nötr olduğu için 11'de tabii ki elektronu var. Dolayısıyla şuralardan dolayı bu öncülümüz de doğru oldu. Y ve Z element atomlarının nötron sayıları eşittir diyor. Z'nin zaten 11 nötronu vardı. Y'nin de 11 nötronu olduğu için dolayısıyla 3. öncülümüz de doğru olur. Cevabımız Edirne'ye gider. Evet arkadaşlar 10. soruyla devam edelim. Azot molekülleriyle ilgili diyor. Azot atomları arasındaki etkileşim güçlü etkileşim olarak sınıflandırılır. Arkadaşlar şöyle azot zaten biliyorsunuz 3 tane bağ kuruyordu. Şöyle. Tabii ki şuradaki etkileşim arkadaşlar güçlü bir etkileşim olacak. Lewis'i de şu şekildeydi hatırlayın. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. Azot atomları arasındaki etkileşim elektron alışverişi sonucu diyor. Alışveriş iyonik bağda vardı arkadaşlar. Burada bir ortaklaşma var. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış. Azot molekülleri arasında derken neyi kastediyor? Şöyle bir azot molekülü, bir de şöyle bir azot molekülü. Tabii ki burada arkadaşlar şu etkileşimden bahsediyor. Bu zayıf etkileşimdir ve zayıf etkileşimlerde de London etkileşimi demiştik. Neden? Çünkü A polar ve A polar. Neden A polar arkadaşlar? Zaten aynı atomlardan oluşuyor. Hatırlayın lütfen. Dolayısıyla cevabımız Denizli'ye gider. Evet arkadaşlar periyodik sistem sorusu. Aynı periyotta bulunan şöyle bir aynı periyot yapalım. X ve Y elementleriyle ilgili diyor. X elementi parlak görünümlü olup oda sıcaklığında ısıyı ve elektriği çok iyi iletiyorsa arkadaşlar X tabii ki metaldir. Y elementi oda sıcaklığında gaz haldedir ve hiçbir elementle tepkimeye girmiyorsa arkadaşlar bu da tabii ki soygazdır. Şimdi zaten X bu tarafta olacak. Y de tabii ki onun neresinde olacak arkadaşlar? Sağında olacak. Çünkü X metal. Y'ye de ne dedik arkadaşlar? Soy gaz dedik. X'in grubunu bilmiyoruz. 1A olabilir, 2A olabilir bilmiyorum. Ama Y'nin grubunun 8A olduğu kesin. Evet. X elementinin atom numarası doğruyu arıyoruz. X elementinin atom numarası Y'ninkinden büyüktür. Yanlış arkadaşlar. Soldan sağa doğru atom numarası artıyordu çünkü. Y elementinin atom yarıçapı X elementininkinden küçüktür. Doğruyu bulduk arkadaşlar. Çünkü periyodik tabloda soldan sağa doğru gittikçe atom yarıçapının küçüldüğünü söylemiştik. X elementinin birinci iyonlaşma enerjisi Y'ninkinden büyük olamaz. Zaten Y soy gaz olduğu için tabii ki daha büyük olacak. Y elementinin elektron alma eğilimi X elementine göre fazladır. Y elementinin elektron alma eğilimi yoktur arkadaşlar soy gaz olduğu için. X elementi ametal, Y elementi metal olarak sınıflandırılır diyor. Bu da yanlış bir ifade oldu. Cevabımız nereye gitti? Bursa'ya gitti. Evet arkadaşlar, asit bazdan şöyle bir soru gelmiş. 12. soruyla devam edelim. Metallerin HCl ve HNO3 çözeltileriyle verdiği ya da vermediği tepkimelerden bahsediyor. Ve en az aktiften, en aktif olandan en az aktif olana doğru bir sıralama istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar K için konuşacak olursak hem HCl ile reaksiyona girmiyor hem de HNO3 ile reaksiyona girmiyor. O zaman bu arkadaşlar oldukça pasif, yani en pasif, yani en aktif olmayan diyebiliriz. Hatta bunun için de şöyle söylemiştik hatırlarsanız, altın ve platin tam soy metal demiştik. Evet, L'ye bakıyorum. İkisinde de gaz çıkışı varsa oldukça aktiftir arkadaşlar. Na gibi, Mg gibi, ne bileyim Zn gibi oldukça aktif bir metal olabilir. Şöyle M'ye bakıyorum genç arkadaşlarım. HCl'e yüz vermemiş ama HNO3'e dayanamamış. Buna da yarı soy metaller olduğunu söylemiştik. Bunlar da gümüş, şöyle bakır, gümüş, civa idi arkadaşlar. Dolayısıyla şu en aktif, yani L en aktif. Ondan sonra arkadaşlar yarı aktif olan tabii ki kim geliyor? M geliyor, yani yarı soy metal. En pasif olan, yani en aktif olmayan da arkadaşlar en son K geliyor. Cevabımız Denizli'ye gider. Evet arkadaşlar, 13. soru çözünürlük sorusu. Potasyum nitratın 3 farklı doymamış çözeltisi hazırlanmış ve en derişikten en seyreltik olana doğru bir sıralama yaptırmak istiyor. Bu tür sorularda arkadaşlar derişiklik ve seyreltiklik kıyaslaması yapacaksanız ya su ya da çözünen katının eşitlenmesi gerekiyor demiştik hatırlarsanız. Dolayısıyla burada sanki katıyı eşitlemek daha mantıklı gibi görünüyor. Yani yüzde eşitleyecek olursak burayı 4 ile çarparız. Burayı 4 ile çarparız. 20'yi de 5 ile çarparsak 100 olur. Yeniden güncelliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla burası 400 su.
100 tuz oldu. İkinci çözelti arkadaşlar 75 çarpı 4 300 su, yine 100 tuz oldu. Üçüncü çözelti 180 çarpı 5 900 su, yine arkadaşlar 100 tuz oldu. Bu durumda en derişik olan, yani tadı en tuzlu olan tabii ki en az su olan arkadaşlar. Dolayısıyla en derişik kim oldu? 2 oldu. Ondan sonra arkadaşlar 1 oldu. Ondan sonra da ne oldu? 3 oldu. 2 en derişik, 3 en seyreltik diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız Bursa'ya gider. Evet arkadaşlar, 14. soruyla devam ediyoruz. Polimer kimyasından gelmiş. Tencere ve tava gibi mutfak malzemelerinin iç yüzeyleri çok yüksek erime noktasına sahip ve kimyasal etkilere karşı dirençli olan polimerlerle kaplanır. Aşağıdakilerden hangisi bu amaçla kullanılan polimerlerden biridir diyor. Zaten arkadaşlar tencereyi hadi geçtim de şu tava olayı bitirdi. Çünkü teflon tavalardan bahsetmiştik hatırlarsanız. Buna da ne dedik arkadaşlar? Politetrafluoretilen demiştik. Dolayısıyla politetrafluoretilen şu Adana şıkkı arkadaşlar doğru cevabımız. Evet, 2019 bitti arkadaşlar. Şimdi 2017'deyiz. 2017'de çıkan, o zamanlar tabii YGS'ydi adı ve 13 tane soru vardı. Şimdi bununla devam ediyoruz. Yine aynı soruyla başlıyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Bu kez de yanlışı arıyoruz. Evet, Cr krom doğru, mangan doğru, Cu bakır doğru, Sn kalay doğru. Altının, U'nun arkadaşlar altın olması gerekiyordu. Çünkü gümüşün sembolü biliyorsunuz Ag. Cevabımız Edirne'ye gider. Evet, atom, element ve bileşiklerle ilgili yargılardan doğru olanları bulacağız arkadaşlar. Bileşikler iki veya daha fazla aynı cins atomun bir araya gelmesiyle oluşur diyor. Ama şuradaki aynı olmaz arkadaşlar. Çünkü bileşiklerde ne söylemiştik? Farklı cins atom olması gerekiyordu. Birinci öncülümüz yanlış. Nötr bir atomun elektron sayısı proton sayısına eşittir. Aynen öyle, elektron sayısının proton sayısına eşit olduğunu söylemiştik. Nötr halde ise ikinci öncülümüz doğru. Elementler aynı cins atomlardan oluşmuş saf maddelerdir. Aynen öyle. Element dediğimiz saf maddelerde ve aynı cins atomlardan oluşmak zorundaydı. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru. Cevabımız Denizli'ye gider. Evet arkadaşlar, 17. soru piktogram sorusu. Kimyasal maddelerin insan sağlığına ve çevreye zararlı etkilerine dikkat çekmek için güvenlik amaçlı temel uyarı işaretleri kullanılmaktadır diyor. Bunların bir diğer adı da piktogram gençler. Ve şu ifadeyi söylüyor, günlük hayatta herkes herhalde görmüştür değil mi? Hastanelerde, röntgen odalarında falan filan. Dolayısıyla tabii ki bunun anlamı radyoaktif madde.
Evet arkadaşlar, nötr halde 16 elektronu bulunan element ile ilgili bir X elementi olsun. Nötr halde şöyle 16 ise 2, 8, 6 değil mi? Toplamı 16 etmek zorundaydı. Dolayısıyla katman elektron dizilimi şu şekilde oldu. Ametal oldu. Evet, 6A grubu bir ametal oldu. İkinci öncülümüz doğru. 2 elektron vererek değil arkadaşlar, 2 elektron alarak kendini 8'e tamamlar, yani oktete tamamlar. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış oldu. Cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz periyodik tablo sorusu. Hemen bir bakalım. Sodyum 11 ve magnezyum 12 diyor. Arkadaşlar şöyle sodyum 11, 2, 8, 1 diye açıyorduk. 1A grubu elementimizdi. Magnezyum 12 ise 2, 8, 2 olduğu için bu da 2A grubu elementimiz oldu. Evet, periyodik sistemde sodyum 1A, magnezyum ise ikinci grup yani 2A grubunda bulunur. Doğru ifademiz oldu. Devam ediyoruz. Her iki element de yarı metal olarak sınıflandırılır. Arkadaşlar hayır, mis gibi 1A ve 2A grubu ikinci öncülümüz yanlış oldu. Periyodik sistemde her iki elementin de periyot numarası 3'tür diyor. Arkadaşlar bakınız 3 katmanı var. İkisinin de 3 katmanı olduğu için bunlar aynı periyottadır ve 3. periyot elementidir. Dolayısıyla 3. öncülümüz de doğru oldu. Cevabımız Ceyhan'a gider. Evet arkadaşlar, 20. soruyla devam ediyoruz. Oda şartlarında moleküler yapıda değildir diyor. Evet arkadaşlar, su tabii ki şöyle formülü H2O, yemek tuzunun formülü şöyle NaCl, hidrojen gazı dediğimiz H2 ve amonyak gazı dediğimiz NH3 formülüyle gösteriliyor biliyorsunuz. Şimdi biz molekülerliği hatırlarsanız iki türlü olabilir demiştik. Ya N2 gibi, O2 gibi, H2 gibi değil mi? Aynı atomlardan oluşanlara moleküler element demiştik. Ya da arkadaşlar kovalent bağlı bileşikler de yine yapı olarak moleküler yapıda demiştik. Dolayısıyla arkadaşlar buradan yola çıkarsak şurası zaten kovalent yapılı değil mi? Şurayı almayacağız çünkü burası iyonik yapılı. Burası zaten şu söylediğimiz yere uyuyor. NH3 dediğimiz şey de tabii ki kovalent yapılı. Dolayısıyla 1'i alalım, 3'ü alalım, 4'ü alalım ama yemek tuzunu almayalım. Çünkü yemek tuzu kristal örgü yapısındaydı. Hatırlayın lütfen. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Yapıda değildir'i aradığımız için yalnız 2, yani yalnız Adana'ya gitti.
Evet arkadaşlar, aşağıdaki olayların hangisinde kimyasal değişim gözlenmez diyor. Kimyasal değişim neydi? Maddenin kimlik özelliklerinin hem iç hem dış yapısının tamamen değiştiği olaylarda arkadaşlar. Dolayısıyla burada zaten cevap Edirne olduğu çok aşikar. Çünkü buharlaşma biliyorsunuz tamamen kendiliğinden olan ve fiziksel bir olay. Maddenin kimliği değişmiyor. Su buharı oluyor. Ondan sonra tekrar yoğunlaşarak su sıvısına dönebiliyor. Dolayısıyla herhangi bir kimlik kaybı olmadığı için cevabımız burada Edirne'ye gider. Evet arkadaşlar, bağıl nemden gelmiş 22. soruyla devam edelim. Şimdi önce bir tabloyu inceleyelim isterseniz. Şurası arkadaşlar tablonun gerçek sıcaklık değeri. Bakınız. Şurası gerçek sıcaklık. Şuralarda hissedilen sıcaklık. Bakınız %25 bağıl nemde hissedilen sıcaklık, 35 bağıl nemde, 45 bağıl nemde. Mesela arkadaşlar 40 derece gerçek sıcaklıkta %25 bağıl nemde biz mesela 41 derece olarak hissediyormuşuz gibi bir örnek verebilirim. Evet, şimdi soruya geçiyorum gençler. Bakınız Adana ne diyor? Yanlış arıyoruz bu arada. %45 bağıl nemde gerçek sıcaklık ile hissedilen sıcaklık değerleri arasındaki fark 40 derece gerçek sıcaklıkta en fazladır diyor. Şimdi arkadaşlar %45 bağıl nemi arıyorum. Yani ben şu sütundayım, tamam mı? 45 bağıl nemde gerçek sıcaklık ile hissedilen sıcaklık bakıyorum. Şurası 40, şurası 51. Buradaki fark 11 arkadaşlar. Şimdi 37'ye bakıyorum. Bakınız gerçek sıcaklık 37, burası 44. Dolayısıyla buradaki fark ne oldu? 7 oldu. Şuraya bakıyorum, gerçek sıcaklık 32, 34. Buradaki fark 2. Şuraya bakıyorum, gerçek sıcaklık, hissedilen sıcaklık. Buradaki fark da 1 arkadaşlar, 25 ve 26. Bana A diyor ki 40 derecede en fazladır diyor. Bakıyorum 40 derecedeki fark evet en fazla olduğu için Adana öncülüm ne oldu arkadaşlar? Doğru oldu. Şimdi devam ediyorum. Bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık değeri her zaman artmayabilir diyor. Şimdi devam ediyorum. Bağıl nem bakalım şuralarda hani arıyorum tabloya göre bir şeyler bulabilmek için. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık değeri her zaman artmayabilir. Şimdi burada 40 mesela bağıl nem artmış. Evet, hissedilen sıcaklık artmış. Tamam. Şuraya bakalım. 37 gerçek sıcaklık. Aa, bakınız %25 bağıl nemde de ben bunu 37 aldım. O zaman demek ki her zaman artmayabilir. Bu şekilde de ne yapmış oldum? Doğrulamış oldum. Devam ediyorum şimdi. %35 bağıl nemde şu sütundayım arkadaşlar. Şu sütundayım. Gerçek sıcaklık ile hissedilen sıcaklık değerleri birbirine eşit olabilir. Bakalım %35 bağıl nemde arkadaşlar eşit olduğu durum var mıdır? Bakınız şurası gerçek sıcaklık, şurası hissedilen sıcaklık. Dolayısıyla evet %35 bağıl nemde eşit olma durumu olabilirmiş. Dolayısıyla Ceyhan'da doğru oldu. Denizli'ye bir bakalım.
Hissedilen sıcaklık değeri her zaman gerçek sıcaklık değerinden büyük ya da gerçek sıcaklık değerine eşittir diyor. Ancak şurada 32'ye bakarsanız 32 gerçek sıcaklık değeri ve çok enteresan %25 bağıl nemde hissedilen sıcaklık 31 oldu. Yani bir azalma da mevcut olabiliyormuş demek ki arkadaşlar. Dolayısıyla her zaman eşit ya da büyük olacak diye bir kaide yokmuş demek ki. Edirne'yi de bir bakalım, doğrulayalım. 37 gerçek sıcaklıkta bağıl nem düştükçe gerçek sıcaklık ile hissedilen sıcaklık değerleri arasındaki fark azalır diyor. Arkadaşlar 37 derece gerçek sıcaklığı şuradan buldum. Bağıl nem düştükçe gerçek ile hissedilen sıcaklık değeri. Şimdi bakınız %45 bağıl nemde şu 37 gerçek sıcaklıktayım ya, %45 bağıl nemde bakınız 44'e 37 fark. Daha sonra ne olmuş? 40'a 37 olmuş. %25 bağıl nemde de 37'ye 37 olmuş. Evet, demek ki bağıl nem düştükçe arkadaşlar fark da ne olmaya başlamış? Tabloya göre azalmaya başlamış. Edirne'yi de ne yapmış olduk? Doğrulamış olduk. Cevabımız Denizli'ye gitti. Evet arkadaşlar, asit bazdan gelmiş 23. soru. KOH ve H2SO4 bileşiklerinin sulu çözeltileri arasındaki tepkime ile ilgili diyor. Şimdi bir bakalım hangileri doğrudur. Nötralleşme tepkimesi olarak sınıflandırılır. Evet, zaten buradan bir su çıkışı olacak. Şöyle KOH, H2SO4, buradan K2SO4 tuzu çıkacak ve tabii ki arkadaşlar su çıkacak. Tepkimeyi de şu şekilde yazarsanız zaten ne olacaktır? Denk olacaktır şu şekilde. Dolayısıyla su çıktığı için evet biz buna nötralleşme diyebiliriz. Tepkime gerçekleşirken kimyasal türler arasında elektron alışverişi olur. Arkadaşlar elektron alışverişi iyonik bağda gerçekleşir. Burada bir yer değiştirme tepkimesi söz konusu. Dolayısıyla ikinci öncülü almıyoruz. Tepkime sonucunda evet zaten potasyum sülfat tuzu oluşacağını da söylemiştik. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru oldu. Cevabımız Ceyhan'a gitti. Evet arkadaşlar, 24. soruyla devam ediyoruz. 200 gram suya 5 gram yemek tuzu, 180 gram suya da 15 gram yemek tuzu konmuş ve iki tane çözelti hazırlanmış. Daha sonra hazırlanan bu iki çözelti de birbiriyle karıştırılmış arkadaşlar. Son çözeltideki yemek tuzunun kütlece yüzdesini soruyor. Şimdi burada arkadaşlar total çözeltiyi hemen bence bir alalım. Dolayısıyla şuradan zaten 300 toplam suları toplayacak olursak 380 su oldu değil mi? 200 ve 180. 15'te 20, 15'te 5'i toplarsak 20 de arkadaşlar ne oldu? Tuz oldu. Dolayısıyla benim çözeltim 400 gram çözelti oldu. Ve yüzde problemlerinde biliyorsunuz soruyu 100 gram çözeltiye soruyorduk. Dolayısıyla şöyle söylüyoruz, diyoruz ki 400 Çözeltinin 20 gramı tuz ise, değil mi? Acaba bu çözelti 100 olsaydı ne kadarı tuz olurdu? İçler dışlar çarpımı yaparak cevabın %5 olduğunu bulabiliriz. Dolayısıyla Ceyhan'a gittik. Evet, 25. soru karışımların ayrılmasından gelmiş. Bir sıvı karışımın ayrımsal damıtma diyor arkadaşlar. Ayrımsal damıtma deyince benim aklıma ilk gelen, size ne geliyor bilmiyorum ama etil alkol su, yani hep aynı örneği veririz çünkü. Bir düzenek kurmuştuk hatırlarsanız, bir balon jojeye etil alkol su koyduk değil mi? Daha sonra altını ısıttık, bir geri soğutucu koyduk. İşte kaynama noktası düşük olan etil alkol önce kaynayıp daha sonra dekante kabına ne olmuştu arkadaşlar? Aktarılmıştı falan diye anlatmıştık. Dolayısıyla arkadaşlar burada düşüneceğimiz tek şey zaten kaynama sıcaklığı. Yani bizim tanecik boyutuyla, yoğunlukla ve çözünürlükle alakamız yok. Dolayısıyla kaynama noktaları birbirinden farklı olması ayrımsal damıtma yapabilmemiz için yeterli bir sebep. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız yalnız Bolu'ya gider. Evet arkadaşlar, 26. soru hidrokarbonlardan gelmiş. Şimdi bu sene zaten evet çıkartılan konular arasında ama başlarda da bu CnH2n+2'den biraz bahsettiğimiz için ne olur ne olmaz diye şöyle söylüyorum. Bakınız buna zaten biz alkan gösterimi olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Zaten hangisi alkan değildir diyor. Dikkat ederseniz şurada bir <laughs> mis gibi üçlü bağ var. Buna ne demiştik arkadaşlar? Alkin demiştik. Dolayısıyla burada zaten cevabımızın Ceyhan olacağı çok aşikar. Ama bir kez daha söylüyorum. TYT'de zaten böyle bir soru çıkmayacak. Belki AYT için hani aklımızda bulunması gereken bir soru olsun diye düşündüm. Evet arkadaşlar, çevre kimyasından gelmiş 27. soru. Aşağıda verilen gazlardan hangisinin atmosferde sera etkisine katkısının olması beklenmez diyor. Sera etkisine dikkat ederseniz aynı bir seraya benzetmiştik. Bu gazların arkadaşlar şöyle atmosferde böyle bir tabaka oluşturduğunu, dolayısıyla yeryüzünden güneş ışınlarının gitmeden çarparak yeryüzüne geri döndüğünü, dolayısıyla haddinden fazla ısınmaya ve küresel ısınmaya sebep olduğundan bahsetmiştik. Burada zaten en önemli şöyle söylemiştik. Karbonun oksijenli bileşikleri, azotun oksijenli bileşikleri, kükürtün işte oksijenli bileşikleri. Bunlar zaten daha çok sera gazlarına neden oluyordu hatırlarsanız. Dolayısıyla zaten Adana, CFC biliyorsunuz en kloroflorokarbon, en tehlikeli kullanılması hatta bazı ülkelerde yasaklanan gazlardan bir tanesiydi. Şu zaten azot oksit. Burada belki iki şık arasında gidip gelebilirdiniz. Ancak burada oksijeni tabii ki Sera etkisinin neden olmayacağı çok aşikar arkadaşlar. Cevabımız Edirne'ye gider. Evet arkadaşlar, bu videoda neyi bitirdik? 2019'u bitirdik. 2017'yi bitirdik. Bir sonraki videoda arkadaşlar o zaman 2018 ile 2016 sorularını çözmüş bulunacağız. Bir sonraki videomuz şu video olacak. Tamam. Şimdilik benden bu kadar. Benden herkese selam olsun. Görüşmek üzere.